Barıma hoş geldiniz. İkonik bir desendeyim. Çünkü ikonik bir kokteyl yapacağım. Old Fashioned. Eski kokteyllerden kim kaldı? Tahtam yok. Portakal ve viskili olan bir kokteyl. Rye whiskey veya bourbon whiskey kullan. Single malt olmaz. Yazık. Bir sürü farklı usul var tabii ki herkese göre değişiklik gösteren. Ben burada kendi usulümden mesulüm. Küp şeker kullanan var. Küp şekeri kabuğunu hatta koyuyorlar. Bir adet küp şekeri koyuyorlar. Azıcık suyla beraber eritip bu şekilde yapanlar var. Hem evde küp şeker yok. Bir de ben açıkçası buna alıştım. 2 çay kaşığı şeker gibi. Biliyorsunuz bu işlerin evet bir standart tarifi var ama damak zevki diye de bir şey var. Az önceki şeker kadar koyuyorum ben. Dilimlenmiş portakallarımızı aroması yoğun olsun istiyorum. O yüzden 2 dilim attım. Ezelim. Başka bir sürahide yapıp süzüp de bardağa servis ediliyor ama böyle hepsinin karman çorman olduğu, hepsinin iç içe girdiği bütün kokuların, tatları daha çok seviyorum. Bunu da falan çıkarmayacağım, içinde kalsın. Ve püf noktası tabii ki de bu olmazsa olmaz. Bitter, şurup veya kokteyl bitterim diye mi satılır? Bitter bir tat böyle. Biraz buz ekleyelim. Buzun birazcık erimesini sağlıyorum. Buzla eriyince daha homojen oluyor. Çok az içme suyu karıştır. Old Fashioned Mad Men'de Don. Don çok içeride. Don hepimizin kalbinde yer edindi mi yoksa bir tek benim kalbimde mi? Mad Men E2'de yayınlandığı zaman deli adam diye çevirmişlerdi. Mad Men deli adam değil. Madison Avenue'den geliyor. Deli adammış. Tercihim JB değil ama bugünlerde ulaşabilir olmak zor oldu. Ama elimizde bu var. Bu aşağı yukarı bir çorba kaşığı eder. Damak zevki pazarlamasında en büyük etken evet göz ama aslında daha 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 önemlisine kokuyla acıkabiliyoruz bile, değil mi? Starbucks'ta boşuna mı kahve kokuları veriyorlar? Özellikle. Böylecelikle portakal Kullanıyorum. Bunlar da nasıl kuru? Bir gram bile etmedi. Bazen gözümü yakar. Bunlar da iş yok. Ve tabii ki süsleme. Vişne şekerlemeniz varsa aslında üzerine çok şık, güzel ve tadı uyumlu oluyor. Ama gel gör ki benim vişne şekerlemem yok. Daha önceden vişne likörü yapmıştım. Onda kalan vişnelerim burada. İşte bunu da pastaya, tatlıya ve böyle kokteyllere kullanıyorum. İlk iş kazamı az önce yaşadım. Daha doğrusu az önce fark ettim. En son çektiğim video yok. Havada kaldı değil mi az önceki? Şöyle toparlayayım. Sizin en sevdiğiniz kokteyller ne? Ben margarita'ya bayılıyorum. Yaparız umarım onu da bir gün. Sizin favoriler ne? Bir pazar araştırması yapayım. Her şeyin pahalı olduğu bugünlerde. Elimizde ne var, nelere ulaşabilirim? Bir derleme yapalım.